Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben bugün size bir soru sormak için bu videoya e, çektim çektim. Arkadaşlar, ben YouTube'da yeni olduğum için arkadaşlar videolarıma e, şarkı eklemeyi, yani şarkının hızını falan değiştirmeyi daha yeni öğrendim. Fakat arkadaşlar bir sorun var. Ben şarkımı editledim. Şöyle bakın. Arkadaşlar, ben bu şarkıyı editledim ama arkadaşlar bu şarkıyı videolarıma koyamıyorum. Mesela bir video seçeyim arkadaşlar. Şuradan mesela bunu seçeyim. Ekle dediğimde buna ben ses eklediğinden çıkartılan arkadaşlar bu var. Ama bu şekilde oluyor. Eklediğim zaman da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani ben kendi o şarkımı buraya koyamıyorum. Yani bana anlatabilir misiniz arkadaşlar? Yapamadığım için size sordum arkadaşlar. Bana anlatabilir misiniz? Ya da yorumlarda bana söyleyebilirsiniz isterseniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Şimdiden teşekkür ederim.